Merhabalar sevgili teraziler ve özellikle yükselen burcunuz terazi ise hoş geldiniz demek istiyorum. Haziran ayı yorumlarım için karşınızdayım sevgili teraziler. Öncelikli olarak yükselen terazilere, çünkü evlerden de bahsederek para evinden, aile evinden ya da 12. evinizden ya da ideallerinizden ya da işle ilgili konulardan bahsettiğimiz için yükseleninizi, yani bir numaralı evinizi dikkate aldığımızı mutlaka dikkate alın. <laughs> Düzgün cümle kuramadım daha başlamadan. Dolayısıyla yükseleniniz terazi ise hoş geldiniz. Elbette güneş burcunuz terazi ise de bu sizin kavuşumla ya da karşıt açı alıyorsanız bunları söylediğim vakitlerde işinize yarayacaktır bu yorum, ama yükseleniniz teraziye göre diğer evlerinizi dikkate alıyorum. Çok uzun bir açıklamayla başlamış oldum. Sevgili teraziler, neşem çok yerinde. Ben de yükselen teraziyim. Hem de bugün doğum günüm. Öncelikle böyle bir detaylı açıklama yapmak istedim size. Ve sevgili teraziler, Boğa burcu üzerindeki Merkür Retrosu şimdi bu ayın başında Haziran'ın 3'ünde artık tamamlanıyor. Gölgeli dönemi tabii ki devam edecek. Çünkü eksilttiği dereceleri yeniden topladığı, yani aynı gündemleri bize yeniden yaşattığı bir iki haftamız var. 17'sine kadar iki haftamız var. Fakat 3'ünde ve 4'ünde özellikle stationary dediğimiz daha derece almadan durduğu bir dönem var. Yani retrosu durdu, derece toplamadan önceki azıcık sıkıntılı bir dönem var. Demek ki 3'ünde ve 4'ünde gerginiz. Aynı zamanda 5'inde de gergin olacağız sevgili teraziler. 5'inde de Satürn Kova burcu üzerinde retroya başlıyor. 25 dereceden 18 dereceye kadar retro gidecek. 23 Ekim'e kadar, evet 23 Ekim'e kadar. 5 Haziran'dan 23 Ekim'e kadar Satürn retro olacak. Nasıl etki alırız diyeceksiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, 4'ünde ve 5'inde, hatta 6 Haziran'da da işte bu sebepten dolayı, onun stationary pozisyonundan dolayı biraz gergin olabiliriz. 3, 4, 5, 6 bunlara dikkat edeceğiz. Ve 2021'de de Satürn retrosu yaşadık. 24 Mayıs'ta başladı. 10 Ekim'e kadar sürdü. Demek oluyor ki o dönemde her ne yaşadıksa bir benzerini şimdi yaşayacağız. Bu ay güzel şeyler de söyleyeceğim size. Venüs, Uranüs ve Kuzey Ay düğümü tam kavuşumda. İsteklerini, niyetlerinizi yerine getirecek şekilde Venüs, Uranüs'le ve aynı zamanda Kuzey düğümle kavuşum halinde. Bu sizin için 8. ev, krediler, başkalarının parası, borç aldığınız kimseler, nafaka ya da miras gibi gündemleriniz varsa bunlarla ilgili konular ya da okült konularda bir eğitim de alabilirsiniz. Bu da olur. Astrolojiyle artık içli dışlıyım diyebilirsiniz. İnşallah öyledir. Böyle bir gündeminiz de olabilir. Ve 13 Haziran'da Merkür de artık İkizler Burcu'na geçiyor. Retrosunda son 10 gününde Mayıs'ın Boğa burcuna geçiş yapmıştı. Ve 9. evinize geçiş yapıyor İkizler. Demek oluyor ki eğitimle ilgili güzel haberler alacaksınız ya da güzel haberler vereceksiniz. Bunun bir ihtimali eğitimle ilgili ve medya ile ilgili, reklamla, grafik tasarımla, her türlü dışa dönük reklam mecrasıyla, internetle ilgili 9. ev ve aynı zamanda yayıncılıkla çok ilgili. Akademik kariyer yapıyorsanız eğer artık Merkür'ün 9'da oluşu çok işinize yarayacak sevgili teraziler. Bu ayın ortası gayet güzel ve 14 Haziran'da bir yay burcu üzerinde dolunayımız var. Yay burcunun da 23 derecesinde. Demek ki yay gibi diğer ateş grubu burçlarda da yerleşimleriniz varsa, yani Aslan'da, Koç'ta ya da yay üzerinde ya da yayla ikizler aksında eğer ki kişisel gezegenleriniz varsa, Güneşiniz bunlardan birindeyse, Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz bunlardan birindeyse olumlu etki alırsınız sevgili teraziler. Bu dolunay sizin 3. evinizde, yani iş alanında, kardeşlerle ilişkilerde, her gün gördüğümüz kimseler, her kimse, iş arkadaşları olabilir, kestiğimiz faturalarla ilgili gündemler olabilir. Kendi iş arkadaşlarımız olmayıp da rakip şirketin gündemi de olabilir sizinle ilgili ortak bir gündem. Yani iş arayışınız olabilir ama bambaşka bir yere gidecek olabilirsiniz. Bunlarla ilgili arka arkaya gündemleriniz olacak. Şimdi bu dolunay özellikle hiç hesapta olmayan şeylerin peşinden gitmeyi getirir. Israrla aynı konularda gündeminiz varsa yeniden başa dönmek getirebilir. Yani yıllardır yapamadığınız, bir türlü yapamadım dediğiniz bir konu varsa, örneğin dil öğrenmek, örneğin kilo vermek olabilir, detoks yapmak olabilir, estetik operasyon olabilir. Tam zamanı ve de bununla ilgili ısrar getirebilir. Israr. Olmayacak bir şeyin peşinden gitmek de getirebilir. Olmayacak duaya amin de diyebilirsiniz. Böyle bir durum da var. 23 derece yay üzerinde olduğu için 17-18 dereceden 27-28 dereceye kadarki o aralık sizin için çok önemli. Ama nerede? Yayda ya da Koç'ta ya da Aslan Burcu üzerinde kişisel gezegenleriniz varsa. Ve Neptün'den de kare açı alıyor. O yüzden çok da böyle istediğimiz gibi olmayabilir sonuç. Ona biraz dikkat edelim. Ayın 15'inde halen Venüs Kuzey düğümle kavuşum halinde, isteklerinizi yerine getirmek üzere emrinize amade. 19'u babadan ya da otorite her kimse sizin için patron olur, amir olur, şef olur, babanız veya eşiniz veya hanım da olabilir. Otorite her kimse. Bu otorite size öğretmeniniz de olabilir. Biraz eleştiriyle yaklaşabilir. Şu tavırlarını, bu harcamalarını, bu konuları beğenmiyorum diyebilir. Bununla ilgili başka türlü aksiyon alsan iyi olur deyip akıl verebilir, nasihat alabilirsiniz. Burası biraz engelle ilgili, otoritenin engeli, yani Venüs-Satürn karesi ve Ay da Balık burcunda. Biraz duygusal olup savunma halinde olabilirsiniz. Şimdi 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçecek sevgili teraziler. Ondan sonra gündeminiz tamamen değişiyor. 23 Haziran'da Venüs de İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Güzel. Şimdi bu ayın bir gündemi aslında 28 Haziran'da Neptün Retrosu. Neptün Balık Burcu üzerinde retro olacak sevgili teraziler. Şöyle ki Nisan ayında özellikle sizin de 6. evinizde retro olacak ama bakın bu Venüs retrosu gibi, Merkür retrosu gibi ya da Mars retrosu gibi hızlı bir gezegen retrosu değil. Jenerasyon gezegeni olduğu için Neptün ya da Plüton, bunların retroları bizim gündemimizi değiştirmez kolay kolay. Duygu dünyamızı değiştirebilir ama o da Balık burcunun bu derecelerinde 25-22 arasında bir Jüpiter'iniz varsa duygu dünyamız değişir. Venüs varsa, Ay varsa değişebilir. Balıkta, Başak'ta bu derecelerde bir yerleşiminiz varsa duygu dünyamızı etkiler. Ama durduk yere bu bizim 6. evimizde, 12. evimizde sıkıntılı süreçler yaratmaz ama bir hastalığımızı, fiziki bir sağlık sorunumuzu görmezden gelebiliriz. Unutmayın. 29 Haziran çok önemli. Bir yeni ay var ve teraziler bu sizin kariyer ve statü alanınızda, statü diyemedim, kariyer ve statü alanınızda, yani burası sizin evli, bekar gibi bir statü noktanızda değişim ihtiyacı ve de yeni bir başlangıç yapma ihtiyacı getirecek. Yani yeni ay bize yeni yollar çizersin, o yolda yürürsün dedirtir. Şimdi bu yengeçin 7 derecesinde. Dolayısıyla 2 dereceden 12-13 dereceye kadar ki o yengeç burcu üzerinde ve tam karşısında Oğlak burcu üzerinde sizin için önemli bir gezegeniniz var mı diye bakmanız lazım. Yengeçin üzerinde ya da Oğlak burcunda ya da su grubu burçlara bakalım. Yengeç, Akrep, Balık. Bunların üzerinde Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz bu aralıktaysa 2-12 derece arasındaysa doğrudan etki alırsınız. Bazı yengeç burçları evlilik kararı alıyor. Statünün değişmesi böyle bir şey. Bazıları da çoktandır yıprandı bu evlilik, tek niyetim boşanmak diyor olabilir. Var öyle danışanlarım. Bu da tabii ki statü değişimi. Yengeç burcuysanız ve işiniz yoksa bu yeni bir başlangıç yapma aşaması ama çoktandır el sıkıştınız. 11, 12, 13, 14 Haziran'da el sıkışmış olabilirsiniz. O konular o zaman tamamlanır. Çok güzel ve şimdi de özellikle iş alanında yeni başlangıç günlerinizin tadını çıkarırsınız. Hemen bir gün sonra, iki gün sonra 1 Temmuz, 2 Temmuz'da başlangıç yapabilirsiniz yeni işinize. Dolayısıyla umarım güzel işleriniz olur. Haziran boyunca yağışlara dikkat edelim. Nisan ayında Neptün'ün üzerinde toplanmış olan o stelyum bir sürü gezegen bir aradaydı. Şimdi Haziran'ın 2-3'ünden itibaren, belki Mayıs sonundan itibaren yağmurlara yerini bırakacak. Demek oluyor ki Haziran'da belki de 45 gün kadar, Temmuz'un ortasına kadar yağışlar gündemimiz olacak. Sonrasında da devasa yangınlar için uyaracağız. Geçen yıl Avrupa'daki pek çok danışanım için Belçika'da, Hollanda'daki Almanya'daki pek çok danışanım için çok üzüldüm. Onlara buradan selam olsun. Ve umarım çok dikkatli olursunuz. Türkiye'de de tabii ki biz bu yağmurları, yağışları, sel baskınlarını, taşmaları bekliyoruz. Bu müsilajın yeniden çıkacağını denizlerde bekliyoruz. Bu baharın konusu maalesef Haziran'ın konusu sel baskınları olacak. Bunları dinliyor olacağız. 29 Haziran Yengeç yeni ayı mutlaka çok iyi gelecek size. Çok şey umut ediyorum sizinle ilgili güzel şeyler söylemek için. Hem dolunay için hem yeni ay için ayrı ayrı videolarım olacak. Haftalık yorumlarımda lütfen takibe alın sevgili teraziler. Umarım çok güzel bir Haziran olur. Umarım güzel bir yaz olur. Yaz için güzel şeyler söyledik hep yıllık yorumlarımızda. Ve kanalımı takibe almadınız ise takip etmenizde ve bu yayınlanan videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri de açmanızda fayda var. Görüşmek üzere, hoşçakalın.